Bir haber var mı Tayfun?
Hastanedeyim. Adam dün gece ciddi bir kriz geçirdi.
İyileşecek ama değil mi?
İyileşecek. Şimdi yoğun bakımda. Doktor düzeleceğini söylüyor. Bekleyeceğiz. Ömer. Zehra'nın ifadesini almak istiyorum bugün. Bu dava için çok önemli biliyorsun.
Tamam Tayfun. Emniyete mi gelelim?
Evet, ben de çıkıyorum. Ha bu arada Ömer. Emlakçı bozuntusunu gördüm. Kulübe girmeye çalışıyordu. Bilgin olsun.
Tamam Tayfun. Ayrıntıları emniyette konuşuruz. Eğer onu hayatıma sokarsan, öyle bir hata yaparsan sonuçları ikiniz için de felaket olur. Bunu o ortağına da söyle, benden de çevremden de uzak dursun. Anladın mı?
Kim? Leyla mı? Ama o...
Sen kim olduğunu gayet iyi biliyorsun. Bundan sonra çevremde görmeyeceğim. Tayfun aradı. Emniyete bekliyor. İfadene başvuracaklar.
Şimdi mi?
Evet, çıkıyoruz.
Yoksa Yener mi? Ondan mı şüpheleniyor? Eğer o yaptıysa... Ama o olsa Aslı'yı niye kaçırsın?
O serseriyi ailemin yanına kadar getirdi demek. Niyeti ne? Anlaşmayı bozmak olsa çoktan yapardı. O zaman?
Yine beni suçluyor. Neye istersen ona inan. Zaten bitecek yakında. Bir daha yüzünü bile görmeyeceğim.
Dayan Ömer. Kardeşin için dayanmaya mecbursun.
Geldim. Hazır mısın? Başlayalım mı? Hiçbir şey atlamadan anlatmalısın. En küçük detay bile işimize yarayabilir.
Olur, başlayalım. Parktaydık. Her şey her zamanki gibiydi. O olay parktan çıkarken oldu.
Parkın yanına bir minibüs yanaştı. Sonra yan kapısı açıldı ve bir el yapışıp Asya'yı içeri çekti. Ben de son anda kendimi minibüse attım. İlk önce beni minibüsten atmaya çalıştılar. Ama ben direndim. Sonra mecburen beni de götürmek zorunda kaldılar. O anları hatırlayınca
Asya korkmasın diye çok uğraşmışsın.
ilk başta çok korktu. Ama ben ona bunun bir oyun olduğunu, tüm aşamaları geçmemiz gerektiğini ve kazanırsak bizi çok güzel bir hediyenin beklediğini söyledim. Adamlar da sanki bir yerden emir almış gibi oyuna eşlik ettiler. Çok garipti.
Herhangi biriyle konuştuklarını duydun mu?
Evet. Bir kadındı galiba. Efendim hanımefendi dediğini duydum.
Ömer, aklına gelen biri var mı?
Hayır.
İstersen bir 5 dakika mola verelim. Bir elini yüzünü yıkarsın, rahatlarsın. Lavabo sağdan ikinci kapı.
Ne düşünüyorsun?
Asya korkmasın diye çok uğraşmış. Açıkçası Zehra sizin için çok büyük bir şans olmuş. Kendini tehlikeye atma pahasına Asya'yı yalnız bırakmamış.
Biliyorum.